Yatırım danışmanı nedir? Yatırım danışmanları ne yapar? Günümüzde rekabet ve dünya pazarının daralması ile yatırım alternatifleri de değişmeye başlamıştır. Firma ve bireysel kazanımlar için müşterilerin yatırımlarını değerlendirmelerine yardımcı olur. Yatırım danışmanlığı, müşteri ihtiyaçlarına yönelik araştırmalar yapar. Yatırım hesaplarını yöneten uzmanlar, dağıtım sistemiyle çalışır. Birbirinden farklı alanlarda uzmanlaşan kişiler, gelir gider dengelerini sağlar. Portföy yönetimi yapan uzmanlar, çalışanların ödemelerini düzenli bir şekilde almalarına da yardımcı olur. Hisse senedi, borsa, döviz, altın ve fon gibi piyasalar hakkında sizi bilgilendirir. Tercih yapmanızı kolaylaştırarak sermayenizi doğru bir şekilde yönlendirmenize destek olur. Yatırım danışmanı, müşterilerin gelirinin piyasa içerisinde artmasını sağlar. Servet yönetiminin çerçevesini çizerek müşteriyle birlikte çalışır. Uzmanlar vergi, emlak ve ipotek planlaması yoluyla müşterilere yardımcı olur. Sermaye piyasası araçlarının doğru bir şekilde değerlendirilmesini sağlayan yatırım danışmanları, kişilerin ihtiyaçlarına uygun araştırmalar yapar. Finansal varlıklar hakkında yazılı ve sözlü önerilerde bulunarak yatırımcıları yönlendirir. Profesyoneller, Sermaye Piyasası Kurulu'nun belirlediği kurallar çerçevesinde yatırım desteği verir. Uzmanlık alanlarına göre birbirinden farklı danışmanlık hizmetleri sunar. Risksiz araçlar ile kazançlarının artırmalarını sağlayan danışmanlar, kişilerin gayrimenkul alım satımına destek olur. Müşteri talepleri doğrultusunda müşterilerinin sermayesini korur. Kişileri yatırıma teşvik eder. Bu içerikte yatırım danışmanı olmak isteyenlere sesleneceğim. Size bir yatırım danışmanında bulunması gereken özelliklerden uzmanlık alanlarına ve kazancına kadar tüm detayları aktaracağım. Yatırım danışmanı nedir? Yatırım danışmanları, müşterileri için yatırım planlaması sağladığı gibi çeşitli önerilerde de bulunur. Sermaye piyasası araçları ile kar ve zarar analizi yaparak danışmanlık hizmeti verir. Para yöneticisi olarak da adlandırılan danışmanlar, yetki ve onay belgesi aldıktan sonra görev yapabilir. Yatırımcıların talepleri sonucunda risk ve getiri hesaplamaları ile analizlerini gerçekleştirir. Yatırım stratejilerini detaylı bir şekilde çalışarak finansal hedeflerine ulaşmalarına destek olur. Halka sunulan şirketlerin mali tablolarını yorumlar. Risk faktörünü minimuma indirerek yatırımcıların doğru kararlar almalarını sağlar.
Sermaye piyasasına uygun bazı yatırım hizmetleri bulunmaktadır. Profesyoneller belirtilen alanlarda çalışarak müşteri memnuniyetini göz önünde bulundurur. Birey ve kurumların istekleri çerçevesinde adımlar atarak kazançlarını artırır. Yatırım danışmanlarının alanı içerisine giren bu faaliyetler şöyle. Portföy yöneticiliği, yatırım danışmanlığı, kurul tarafından belirlenen hizmet ve faaliyetlerde bulunulması, sermaye piyasası araçlarının halka sunulması sırasında satışa aracılık edilmesi, alım-satım işlemleri ve borsa dışı teşkilatlanan pazar yerlerinin işletilmesidir. Amerika Birleşik Devletleri Yatırım Danışmanları Yasasına göre, yatırım danışmanı, başkalarına önerilerde bulunan ve menkul kıymet raporları veya analizleri yayınlayan uzmanlardır. Uzmanlar, finansal, bireysel ve gayrimenkul danışmanlık olarak üç alanda hizmet verir. Finansal danışmanlık, kurumların kâr marjını yükselterek çalışanlara düzenli ödeme yapılmasını sağlar. Bireysel danışmanlık, kişiye tasarruflar, emeklilik, yatırım ve sigorta gibi konularda geleceğe yönelik planlamalar sunar. Gayrimenkul danışmanlık, lokasyon, satın alma ve kiralama gibi konularda kazanç artırıcı tavsiyeler verir. Taşınamaz mülk ve projeler için piyasa analizi yapar. Ayrıca müşterilerine emlak vergisi konularında da yardımcı olur. Yatırım danışmanları, riski en aza indirip kazancı artırarak müşterileriyle kısa ya da uzun dönemli çalışır. Yatırım danışmanı ne iş yapar? Bireyler ve kurumlar ile birlikte çalışan yatırım danışmanları, müşterinin mali durumunu inceleyerek hakkında fikir sahibi olur. Risksiz ve getiri potansiyeli yüksek olan yatırım araçlarını belirleyip müşterilerini yönlendirir. Bir yatırım danışmanının sorumlulukları uzmanlık alanına göre farklılık gösterir. Müşterilerinin ihtiyaçları doğrultusunda adım atar. Yatırım planları yaparak müşterisi olan birey ve kurumlara uygun yöntemler geliştirir. Kazançlarını katlamalarını sağlayarak memnuniyetlerini devam ettirir. Kendilerine verilen yetkiler doğrultusunda hareket eder. Bir çeşit finansal yönetim yaparak sermayenin doğru yere yönlendirilmesini sağlar. Yatırım danışmanının görevleri aşağıda yer almaktadır. Müşterilerini nakdu ve aynı değerlere yönlendirir. Yatırımcıların idari kurallara ve yasal yönetmeliğe bağlı kalmasını sağlar. Sermaye piyasası araçlarını tespit ederek bu araçların ithalatını ve ihracatını yapan kuruluşları araştırır. Müşterilerin sermayesini ve bütçesini inceleyerek uygun yatırım planları yapar. Müşterilerin yatırım beklentisi ve risk limitlerini analiz eder. Yatırım planlarını çizdiği bu çerçeve içerisinde gerçekleştirir. Piyasaya hakim olup danışmanlığını başarıyla sonuçlandırır. Yenilikleri takip eder. Müşterilerini sermaye piyasası hakkında bilgilendirerek doğru tercih yapmasını sağlar.
Potansiyel yatırım alanları hakkında bilgi verir. Yeni müşterileri bulup onlarla iletişime geçer. Yatırımlarını doğru yönetmeleri için uygun adımları bildirir. Böylece çalıştığı iş yerine komisyon kazandırır. Sektörüyle ilgili seminer, panel, söyleşi ve eğitimlere katılarak kendini geliştirir. Yatırım araçlarını takip edip güncel değişiklikleri gözlemleyerek verimli çalışma yöntemlerini belirler. Yatırım danışmanı maaşları. Yatırım danışmanları, uzman oldukları alanlara göre farklı kategorilere ayrılır. Birey ve kurumlara hizmet verirler. Çalışanlar, müdür yardımcılığı, müdür ve analist gibi pozisyonlara yükselebilir. Bir şirkete bağlı ya da bireysel olarak çalışma imkanları bulunmaktadır. Profesyonellerin kazancı, çalıştıkları kuruma, çalışma yöntemlerine, eğitim seviyesine, bilgi ve deneyimine göre değişkenlik gösterir. Yatırım danışmanının maaşları şöyle. En düşük üç bin üç yüz yetmiş Türk Lirası. En yüksek on bir bin sekiz yüz yetmiş Türk Lirası olup ortalama altı bin sekiz yüz on Türk Lirası olarak saptanmıştır. Yatırım danışmanı nasıl olunur? Yatırım danışmanı olmak için, üniversitelerin çalışma ekonomisi, iktisat, işletme, maliye, pazarlama lisans bölümleriyle meslek yüksekokullarının borsa ve finans, bankacılık ve sigortacılık gibi programlarından mezun olunması gerekir. Ayrıca ilgi alanları ile bağlantılı yüksek lisans programlarını da tamamlayarak mesleki gelişimlerine devam edebilirler. Sermaye piyasaları lisanslama sınavlarına girerek başarılı olduktan sonra çalışabilirler. Sınavlar. Sermaye piyasası faaliyetleri düzey bir lisansı. Sermaye piyasası faaliyetleri düzey iki lisansı. Sermaye piyasası faaliyetleri düzey üç lisansı. Türev araçlar lisansı. Gayrimenkul değerleme lisansı. Yatırım danışmanında bulunması gereken özellikler ise: yürürlükteki kanunlar ve düzenlemeler ile bağlı olduğu kurumun kurallarını, yönetmeliklerini, vergi konularını, mesleki ve etik değerlerini bilmek. Yaşam boyu mesleki gelişime açık olmak, eğitimlere katılmak. Yerel ve global yatırım araçlarını, piyasaları, araçların risk ve getiri dengesini tanımak. Şirket ve yöneticileri hakkında bilgi sahibi olmak. Teknolojik gelişmeleri yakından takip etmek. İnsan ilişkilerinde güvenilir olmak. Sabırlı, disiplinli, istikrarlı ve detaycı olmak. İleri seviyede İngilizce bilgisi. Analitik düşünme becerisi. Kriz anlarında anlık karar verme yeteneği. Alanı ile ilgili gerekli lisans belgelerine sahip olmak.
Microsoft Office programlarına hakimiyet. Yüksek ikna kabiliyeti. Müşteri hizmetleri becerisi. Yenilikçi bakış açısı. Takım çalışmasına uyum. Analiz ve raporlama yeteneği. Yatırım danışmanı nedir? Yatırım danışmanı, müşterileri adına sermaye planlaması yapan profesyonellere verilen mesleki bir unvandır. Kar ve zarar analizi yaparak gerekli raporları yazar. Olası riskleri en aza indirerek detaylı yatırım stratejileri planlar. Yatırım danışmanının görevleri nelerdir? Uzmanlık alanlarına göre sorumlulukları farklılık gösterir. Birey ve kurumlara uygun yöntemler geliştirip müşterilerini memnun eder. Çalıştığı kurumun kuralları ve yasal yönetmelik çerçevesinde, müşterilerinin ihtiyaçlarını karşılayıp sermayelerini doğru alanlara aktarmalarını sağlar. Yatırım danışmanı olmak için gereken özellikler nelerdir? Üniversitelerin ilgili lisans ve ön lisans programlarından mezun olan yatırım danışmanı adayları, yetki belgelerini aldıktan sonra çalışırlar. Mesleki gelişmeleri yakından takip eden kişiler, analitik düşünme becerisine sahip olur. Aynı zamanda gerekli lisans belgelerini alarak eğitimlere katılıp mesleki gelişimini devam ettirir.